Deniz kuvvetlerine, böyle güçlü gemilere merakınız varsa, T C G Anadolu'yu kesinlikle duymanız lazım. Bu gemi var ya, tam bir yüzen güç deposu. T C G Anadolu, Türkiye'nin çok amaçlı, yani birçok işi birden yapabilen bir çıkarma gemisi. Tasarımı İspanya'nın Juan Carlos Piper sınıfı gemilerine benziyor. Üzerinde helikopterler ve dronlar için tam iki yüz iki metrelik bir uçuş pisti var. Hatta uçakların kısa mesafeden havalanabilmesi için özel bir atlama rampası bile bulunuyor. Bu çok yetenekli gemi, tankları, zırhlı araçları ve askerleri taşıyabiliyor. Bu da onu bizim için çok ama çok önemli bir güç haline getiriyor. Stratejik olarak, T C G Anadolu bir drone gemisi olarak öne çıkıyor. Bayraktar T B üç SİHA'sını başarıyla hem havalandırdı hem de indirdi. Bu, Türkiye'nin deniz havacılığı için gerçekten çok büyük bir olay. Bir dönüm noktası oldu. Dahası, jet motorlu Kızılelma SİHA'mız için de bir deneme alanı oldu. Helikopter görevleri mi? Onda da süper. Gemide Seahawk, Super Cobra gibi helikopterler görev yapabiliyor. Yakında bizim T yüz yirmi dokuz Atak helikopterlerimiz de orada olacak. Yani anlayacağınız, T C G Anadolu sadece bir gemi değil, Türkiye'nin denizlerdeki gücünün ve büyük hedeflerinin bir simgesi. Daha nice yeni gelişmeler için bizi takip etmeye devam edin.